Merhaba, daha önce pek çok defa e, belirttiğim gibi e, iyi zeytinyağı, serbest oleik asit cinsinden serbest asitliği düşük, e, polifenol değeri yüksek e, ve e, bir seri standart e, değeri e, sınırların içerisinde olan e, bir e, zeytinyağıdır. E, bu natürel sızma zeytinyağı olarak adlandırılır ve sıfır sekiz asitin altındadır. E, böyle bir zeytinyağı elde etmek için yine daha önce çok defa söylediğim gibi e, daldaki zeytinin e, toplanıp e, so-, bekletilmeden soğuk sıkım metoduyla sıkılarak e, kusursuz bir yağın elde edilmeye çalışılması sonucu ortaya çıkar. Ve bu zeytinyağı e, meyvemsi kokularla beraber e, bazı e, özellikleri de vardır. Mesela bunlardan biri genizde yakıcılıktır. E, bu e, çoğu zaman e, serbest asitlik değerinin yüksek olmasıyla karıştırılır. E, alakası yok. E, zeytinyağındaki yararlı polifenoller, antioksidanlar e, acımtırak e, moleküllerdir ve dolayısıyla e, zeytinyağına e, yakıcılık verir. Bu yakıcılığı e, yüksek asitli zeytinyağlardaki e, tatsızlıkla karıştırmamak lazım. E, ve iyi bir zeytinyağı burada gördüğünüz gibi e, tadını veya kokusunu alamayacaksınız ama şöyle bir e, koyduğum zaman şu anda ben bu e, meyvemsi kokuyu hissediyorum. E, ve e, gerçekten beni çok e, sabah sabah mutlu eden bir koku. Hatta e, yani bunu yapamayabilirsiniz. Çiğ zeytinyağı içmek kolay değildir ama e, bağırsak sağlığınız için e, sabahları böyle bu miktarda bir zeytinyağı içmek de e, fayda sağlayabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tadın tarifini takip etmeyi unutmayın.